Marvel sinematik evreninde onlarca kahraman tanıdık. Kimisi teknolojiyle, kimisi radyoaktif örümceklerle, kimisi ise sadece iradesiyle devleşti. Ancak hiçbiri Thor Odinson kadar uzun, trajik ve öğretici bir yoldan geçmedi. Thor'un hikayesi sadece bir süper kahraman filmi değil, bir tanrının insanlaşma, bir prensin kral olma ve bir evladın kendi benliğini bulma destanıdır. Videonun başında şunu anlamalıyız. Biz Thor'u ilk gördüğümüzde o 1500 yaşında yenilmez olduğunu düşündüğü bir güce sahip, kurnazlıktan uzak ve kibriyle kör olmuş bir savaşçıydı. Ama hikayesinin sonunda elimizde kalan her şeyini kaybetmiş, ailesi yok olmuş, halkı katledilmiş ancak yine de layık kalmayı başarmış bir karakterdir. Bölüm 1. 1000 yıllık miras, Asgard'ın kökenleri. Thor'un hikayesi o doğmadan çok önce kan ve barışın ince çizgisinde başladı. Binlerce yıl önce Thor'un dedesi Bor, karanlık elflere karşı evreni savunmuştu. Ardından babası Odin 9 diyarı birleştirmek için sert ve bazen acımasız seferlere çıktı. Buz devleriyle yapılan büyük savaş Thor'un büyüyeceği dünyanın temellerini attı. Odin Laufey'i yenip kadim kışlar sandığını aldığında sadece bir savaşı bitirmemişti. Aynı zamanda gelecekteki bir trajediyi yani Loki'yi de yanına alarak Asgard'a dönmüştü. Thor işte bu galibiyetlerin, altın sarayıyla parıldayan Asgard'ın ve barışın koruyucusu unvanının gölgesinde büyüdü. Thor'un karakterini şekillendiren en önemli unsur kardeşi Loki ile olan rekabetidir. Thor her zaman babasının fiziksel gücünü ve savaşçı ruhunu temsil etti. O halkın sevgilisiydi. Fırtınayı çağıran, düşmanlarını tek vuruşta deviren altın çocuktu. Odin her iki oğluna da ikiniz de kral olmak için doğdunuz diyerek büyüttü. Ancak bu Thor için bir hak, Loki için ise gizli bir yaraydı. Thor'un çocukluğu ve gençliği devleri avlamakla, ziyafetlerde kadeh kaldırmakla ve Mjolnir'in ağırlığına alışmakla geçti. O dönemdeki Thor için liyakat sadece savaş meydanında en çok düşmanı öldürmekle ölçülüyordu. Fedakarlığın ne olduğunu henüz bilmiyordu. Thor'un hikayesindeki en ikonik unsur şüphesiz Mjolnir'dir. Eitri tarafından bir yıldızın kalbinde dövülen bu çekiç Thor için sadece bir silah değil, kimliğinin bir parçasıydı. Odin çekici o meşhur büyüleri yapmadan önce bile Thor bu silahı bir ego tatmin aracı olarak kullanıyordu. Thor çekicini her savurduğunda aslında babasının onayını ve kendi gücünü kanıtlıyordu. Ancak bu güç onda tehlikeli bir narsizm yarattı. Dokuz diyarın ona hayran olduğunu, hiçbir ordunun karşısında duramayacağını düşünüyordu. Bu kibir onu Asgard'ın gelmiş geçmiş en büyük kralı yapabilirdi ya da sonunu getirebilirdi. Bölüm 2. Kibir, İhanet ve Sürgün. Asgard her zamankinden daha parlaktı. Thor binlerce yıldır beklediği o ana gelmişti. Kral olmak. Ancak bu tören sadece bir görev değişimi değil, Thor'un kibrinin zirveye çıktığı noktaydı. Çekicin havaya savuruşu, halkın alkışları ve yüzündeki o mağrur gülümseme, Thor o an krallığın sadece şan ve şöhret olduğunu sanıyordu. Buz devlerinin Asgard mahzenlerine sızması Thor'un içindeki o kontrolsüz öfkeyi tetikledi. Odin'in barışı koruma öğütlerini bir kenara iten Thor, Loki'nin de manipülasyonuyla Jotunheim'a yani düşmanın kalbine daldı. Bu sadece stratejik bir hata değil, 9 diyarda milyonlarca cana mal olabilecek bir savaşın kıvılcımıydı. Jotunheim'daki yıkımın ardından Asgard'a döndüklerinde Odin Thor'un içindeki o tehlikeli karanlığı gördü. Kibir. Odin Thor'un zırhını parçaladı, rütbesini söktü ve onu ölümlü bir insan olarak dünyaya sürgün etti. Ama asıl darbe başkaydı. Mjolnir'e fısıldanan o büyü. Kim bu çekici tutarsa eğer layıksa Thor'un gücüne sahip olacak.
Bu cümle Thor'un tüm hayat hikayesinin anahtarıdır. Artık Thor gücünü kanından değil, karakterinden almak zorundadır. Thor New Mexico çöllerine düştüğünde artık bir yıldırım tanrısı değildi. O sadece kendi kendine konuşan, tuhaf kıyafetli bir deliydi. Jane Foster, Erik Selvig ve Darcy ile tanışması Thor'un hayatındaki ilk gerçek empati kurma anlarını doğurdu. Bir restoranda kahve içmesi, sıradan insanların dertlerini dinlemesi ve Jane'e olan ilgisi onun binlerce yıldır görmediği bir şey öğretti: Kırılganlık. Filmin en can alıcı anı Thor'un Shield üstüne sızıp çekicini kaldırmaya çalıştığı sahnedir. Yağmurun altında tüm gücüyle asılmasına rağmen Mjolnir yerinden oynamaz. Thor o an yıkılır. Çünkü o ana kadar kimliğinin sadece güç olduğunu sanıyordu. Gücü gittiğinde geriye hiçbir şey kalmadığını fark etti. İşte bu gerçek bir kahramanın doğuşu için gereken o sıfır noktasıydı. Loki'nin gönderdiği yok edici kasabaya saldırdığında Thor'un önünde iki seçenek vardı: Kaçmak ya da ölmek. Thor güçleri olmadan sadece bir insan olarak yok edicinin karşısına dikildi. Jane'i ve masum insanları korumak için canını feda etmeye hazırdı. İşte tam o anda çekicin Odin tarafından belirlenen kriteri sağlandı. Thor başkası için ölmeyi göze aldığı an tekrar layık oldu. Gök gürültüsü geri döndü. Zırhı bedenini sardı. Ancak bu seferki Thor Jotunheim'a giden Thor değildi. Artık o gücü egosu için değil, masumları korumak için kullanan bir kahramandı. Thor dünyada layık olduğunu kanıtlayıp gücünü geri kazandığında aklı sadece sevdiği kadında değil, aynı zamanda kaosa sürüklenen evindeydi. Gökkuşağı köprüsü aracılığıyla Asgard'a döndüğünde karşısında çocukluk kahramanı değil, taht hırsı ve dışlanmışlık hissiyle delirmiş bir kardeş buldu. Loki'nin planı basitti ama korkunçtu. Babası Odin'e layık olduğunu kanıtlamak için Asgard'ın ezeli düşmanı olan buz devlerini ve onların diyarı Jotunheim'i tamamen yok etmek istiyordu. Thor bir zamanlar kendisini de yok etmek istediği bu ırkı kurtarmak için şimdi kendi kardeşine karşı durmak zorundaydı. Bu Thor'un ne kadar değiştiğinin en somut kanıtıydı. Savaş Bifrost'un kalbinde tüm evrenin dengesini tutan o devasa mekanizmada doruğa ulaştı. Thor Loki'yi durdurmanın tek bir yolu olduğunu anladı: Köprüyü yok etmek. Ancak bunun bedeli çok ağırdı. Köprü yok olursa Thor bir daha dünyaya, yani Jane'e dönemeyecekti. Thor kendi mutluluğunu ve sevdiği kadını bir kenara itti. Binlerce buz devini kurtarmak adına kendi kalbini kırmayı göze aldı ve Mjolnir'i köprüye defalarca vurdu. Köprü parçalanırken sadece bir ulaşım yolu değil, Thor'un geçmişi ve arzuları da havaya uçuyordu. O an Thor gerçek bir kralın halkının ve evrenin barışı için kendi saadetinden vazgeçmesi gerektiğini acı bir şekilde öğrendi. Köprü patladığında iki kardeş uçurumun eşiğinde asılı kaldı. Odin son anda yetişip Thor'u ve Loki'yi tuttu. Loki babasının gözlerine bakarak yaptığı her şeyi onun için yaptığını söyledi. Ancak Loki elini bıraktı. Thor'un hayır çığlıkları arasında karanlık uzay boşluğuna, yani sonsuzluğa düştü. Thor o an sadece bir köprüyü değil, ruhunun yarısını kardeşini de kaybettiğini sandı. Thor artık tahtı devralmaya hazır bir prensti ama o artık tahtı istemiyordu. Çünkü kral olmanın ne kadar ağır bir yük olduğunu görmüştü. Gözleri uzaklarda Jane'in olduğu dünyadaydı. Ancak bilmediği bir şey vardı. Uzay boşluğuna düşen Loki ölmemişti. Chitauri ordusunun lideri Thanos ile karşılaşmış ve dünyaya doğru çok daha büyük bir tehdit olarak geri dönmek üzere yola çıkmıştı. Bölüm 3. Bir ekip, bir kardeş ve bir istila. Bifrost yok edilmişti ancak Loki dünyayı tehdit ettiğinde Odin boş duramazdı. Thor'un dünyaya dönüşü bir mucize değil, bir fedakarlıktı. Odin büyük bir kişisel risk alarak karanlık enerjiyi kullandı ve Thor'u dünyaya gönderdi. Bu sahne Thor için sadece bir görev değil, babasının ona olan güveninin bir testiydi. Thor sevdiği kadını ve kardeşini bulmak için geri dönmüştü ama bulduğu şey bir savaş alanından farksızdı.
Loki'nin New York işgal etmesi Thor'un kalbindeki en büyük yaraydı. Black Widow çok insan öldürdü dediğinde Thor'un refleks olarak verdiği o evlatlık cevabı aslında bir savunma mekanizmasıydı. Thor, Loki'nin hala kurtarılabileceğine inanıyordu. New York Savaşı boyunca Thor bir yandan Chitauri ordusunu yıldırımlarıyla kavururken diğer yandan da gözü hep kardeşindeydi. Savaşın sonunda Loki'yi susturup yakaladığında aslında sadece bir suçluyu değil, ailesinin parçalanmış bir parçasını Asgard'a geri götürüyordu. Bölüm 4. Kayıpların başlangıcı ve karanlık dünya. Avengers sonrasında Thor bir zamanlar babasının yaptığı şeyi yapıyordu. 9 diyarda barışı yeniden tesis etmek. Artık o Jotunheim'e gidip savaş çıkaran çocuk değil, isyanları bastıran ve nizamı kuran bir komutandı. Ancak bu düzen binlerce yıl öncesinden gelen bir lanetle, Malekith ve gerçeklik taşı ile bozuldu. Frigga'nın ölümü, Thor'un ruhundaki ilk büyük çatlak. Thor'un hayat hikayesinde annesi Frigga onun duygusal pusulasıydı. Frigga'nın ölümü Thor'un o ana kadar yaşadığı en saf ve en engelleyemediği acıydı. Annesini koruyamamış olması Thor'un o yenilmez tanrı imajını ilk kez sarstı. Bu ölüm Thor'u hiç istemediği bir şeye zorladı. Zindandaki Loki'den yardım istemek. Thor ve Loki'nin Svartalfheim'daki yolculuğu aslında çok kritikti. Thor Loki'ye artık güvenmiyordu ama ona ihtiyaç duyuyordu. Loki'nin oradaki sözde ölümü Thor'un içinde bir boşluk daha yarattı. Kardeşinin kendini feda ettiğini sanan Thor, Asgard tahtını bir kez daha reddetti. Odin kılığındaki Loki'ye senin gibi büyük bir kral olmaktansa iyi bir adam olmayı tercih ederim demesi Thor'un liyakat anlayışının artık iyi bir adam olmak üzerine kurulu olduğunu kanıtlıyordu. Bölüm 5. Kıyamet kaçınılmazdır. Hikayenin bu kısmı Thor'u karanlık ve kasvetli bir mahzende zincirlere vurulmuş halde görerek başlar. Karşısında alevler içindeki Surtur vardır. Surtur kehanet edilen Ragnarok'un kendi elleriyle gerçekleşeceğini anlatırken Thor her zamanki gibi özgüveni ve hafif alaycı tavrıyla onu dinler. Thor için bu haftalık bir görev gibidir. Mjolnir'i çağırır, Surtur'un ordusunu darmadağın eder ve yaratığın tacını söküp alır. Thor bu tacı Asgard mahzenlerine kilitlediğinde Ragnarok'un sonsuza kadar engellendiğini sanmaktadır. Ancak bilmediği şey şudur. Gerçek kıyamet dışarıdan değil, içeriden gelmektedir. Thor zaferinden sonra evine döndüğünde garip bir manzara ile karşılaşır. Asgard her zamankinden daha farklı bir atmosferdedir. Halk devasa bir heykelin önünde toplanmış, Loki'nin sözde kahramanca ölümünü anlatan trajik bir tiyatro oyununu izlemektedir. Tahtta oturan Odin ise bildiğimiz o bilge kral değildir. Elinde üzümüyle keyif yapan, kendi heykelini öven bir figürdür. Ancak Thor gerçeği saniyeler içinde ortaya çıkarır. Tahtta oturan kişi babası değil, öldüğünü sandığı kardeşi Loki'dir. Thor'un öfkesi büyüktür. Loki bencilce arzuları için babalarını tahttan indirmiş, zihnini bulandırmış ve onu dünyaya sürgün etmiştir. Asgard gibi bir krallık bir illüzyonistin elinde oyuncak olmuştur. Thor Loki'yi de yanına alarak hemen New York'a gider. Ancak karşılaştıkları manzara daha da yürek burkucudur. Loki'nin Odin'i bıraktığı huzur evi yıkılmış, babaları ise ortadan kaybolmuştur. Bu noktada Doktor Strange'in yardımıyla Norveç'in sessiz kıyılarına ulaşırlar. Orada ömrünün son demlerini yaşayan bir baba ve iki sorunlu oğul karşı karşıyadır. Odin'in Norveç kıyılarındaki o son anları Thor'un hayatındaki en büyük kırılmalardan biridir. Odin Thor'a liyakatini ve gücünü övmek yerine korkunç bir gerçeği fısıldar. Hela, Thor ve Loki'nin hiç bilmediği Odin'in kanlı geçmişinin bir parçası olan ilk çocuğu.
Odin Asgard bir yer değil, halktır diyerek toza dönüşüp rüzgara karıştığında Thor için sadece bir ebeveyn kaybı değil, aynı zamanda tüm koruma kalkanlarının yok olduğu bir dönem başlar. Norveç'in hırçın dalgaları kıyıya vururken gökyüzü aniden kararır. Thor ve Loki babalarının yasını tutamadan evrenin en karanlık sırrıyla yüzleşmek üzeredir. Hava soğur, gerçeklik sanki bir kağıt gibi yırtılır ve ortaya çıkan o simsiyah, dumanlı portalın içinden Hela adımını atar. Hela'nın duruşu Thor'un o güne kadar karşılaştığı hiçbir düşmana benzemez. O ne bir buz devi ne de bir robot ordusudur. O bizzat ölümün tanrıçasıdır. Üzerindeki zift karası zırhı, darmadağın saçları ve gözlerindeki o bin yıllık intikam ateşiyle Hela sadece bir kardeş değil, Asgard'ın saklı kalmış, kanlı geçmişinin ete kemiğe bürünmüş halidir. Thor her zamanki gibi kahraman edasıyla öne çıkar. Mjölnir'i elinde sıkıca tutarken karşısındakini bir yabancı gibi selamlar. Ancak Hela'nın ilk cümlesi tüm hiyerarşiyi alt üst eder. Diz çökün, babanızın önünde yaptığınız gibi. Loki'nin kurnazlığı ve Thor'un onuru bu kibir karşısında öfkeyle parlar. Thor bu tehdidi savuşturmak için o meşhur hamlesini yapar. Evrenin en güçlü silahı olduğuna inandığı Mjölnir'i tüm gücüyle Hela'ya fırlatır. İşte burası izleyicinin nefesini kesmesi gereken andır. Mjölnir havayı yırtarak Hela'ya doğru uçar. Normalde çarptığı her şeyi yok eden, sadece layık olanın kaldırabildiği bu efsanevi çekiç Hela tarafından sanki bir oyuncakmış gibi tek elle havada yakalanır. Thor'un yüzündeki o saf şaşkınlık yerini dehşete bırakır. Bu imkansız diye fısıldar. Hela çekicin üzerinde çatlaklar oluşturmaya başlarken o ikonik cevabı verir. Tatlım, senin neyin imkansız olduğu hakkında hiçbir fikrin yok. Bir saniye sonra ise koca bir yıldızın kalbinde dövülen, Thor'un bin yıldır kimliğin üzerine inşa ettiği Mjölnir, Hela'nın avucunda parçalara ayrılarak patlar. Bu patlama Thor'un sadece silahını değil, o güne kadarki tanrı imajının da yıkılışıdır. Thor o an sadece bir silahı kaybetmemiştir. O babasının ona verdiği o sahte güvenli dünyayı kaybetmiştir. Loki dehşete kapılarak gökkuşağı köprüsünü çağırır. Ancak bu yaptıkları en büyük hata olur. Işınlanma tünelinin içinde Hela iki kardeşi de sanki birer böcekmiş gibi dışarı fırlatır. Thor karanlık uzay boşluğuna doğru sürüklenirken gördüğü son şey Hela'nın Asgard'a, evine doğru tek başına ilerleyişidir. Thor kendini evrenin çöplüğü olarak bilinen Sakaar'da bulur. Artık çekici yoktur, saçı kesilmiştir, onuru kırılmıştır. Ancak bu yok oluş onun gerçek gücünü keşfetmesi için gereken boşluğu yaratacaktır. Bölüm 5. Asgard'ın kaderi ve gök gürültüsünün uyanışı. Sakaar sahnelerinde Thor'u Grandmaster'ın elinde bir köle gladyatör olarak görürüz. Burada Valkyrie ile tanışması kritiktir. Çünkü Valkyrie Hela'nın geçmişte neler yapabileceğini bizzat görmüş, ordusu yok edilmiş bir kaçaktır. Thor burada sadece bir savaşçı değil, bir lider olmayı öğrenir. İş arkadaşı Hulk ile olan dövüşü sırasında zihninde Odin'in silüetini görür. Mjölnir olmadan yıldırımları çağırdığı o an Thor'un karakter gelişiminin zirvesidir. O bir çekiç tanrısı değil, gök gürültüsü tanrısıdır. Güç dışarıda değil, içindedir. Thor halkını kurtarmak için geri döndüğünde artık tahtın peşinde değildir. Hela'yı yenemeyeceğini anladığında tarihin en paradoksal kararını verir. Asgard'ı kurtarmak için Asgard'ı yok etmek. Surtur'u serbest bırakarak Ragnarok'u bizzat başlatır. Hela Asgard ile birlikte yok olurken Thor bir mülteci gemisinin kaptan köşkünde gözünün birini kaybetmiş ama ruhunu kazanmış bir kral olarak durmaktadır. Ragnarok'un sonunda Thor halkını kurtarmanın gururuyla nereye sorusuna dünyaya cevabını vermişti. Ancak Infinity War başladığında o umut dolu gemi bir mezarlığa dönmüştür. Thanos evrendeki en büyük tehdit olduğunu göstermek için ilk kurban olarak Asgardlıları seçmiştir.
O bir tanrıydı, bir kraldı ama Thanos'un karşısında sadece zincirlenmiş ve etkisiz hale getirilmiş bir seyirciydi. Thor'un en sadık dostu Heimdall son bir büyüyle Hulk'ı dünyaya gönderdiğinde Thanos'un kılıcı göğsüne iner. Thor'un o anki sessiz çığlığı kaybettiği her şeyin başlangıcıdır. Loki Thor'un gözlerine bakarak o meşhur cümleyi kurar. Sana söz veriyorum kardeşim, güneş üzerimizde yeniden doğacak. Loki Thanos'u öldürmeye çalışırken boğularak can verdiğinde Thor'un dünyası tamamen kararır. Thor kardeşinin cansız bedenine sarıldığında gemi patlar. Artık o uzay boşluğunda tek başına sürüklenen kimsesiz bir ölüdür. Bölüm 6. Kaybedecek ne kaldı? Galaksinin koruyucuları Thor'un baygın bedenini gemilerinin camına yapışmış halde bulduklarında Peter Quill bile onun bir adam ve bir tanrının karışımı olduğunu kabul etmek zorunda kalır. Thor uyandığında ise intikam hırsıyla yanmaktadır. Burada Rocket Raccoon ile yaptığı konuşma Thor'un en duygusal sahnelerinden biridir. Thor ailesini, halkını ve evini kaybettiğini bir bir sayar. İşte bu kısımda aslında Thor'un artık kaybedecek bir tek canı kaldığını ve yapabileceği tek şeyin savaşmak ve intikam olduğunu anlarız. Thor Thanos'u öldürebilecek tek şeyin tanrı katili bir silah olduğunu bilir. Rocket ve Groot ile birlikte Nidavellir'e gider. Ancak orası terk edilmiş, devasa cüce Eitri ise sakat bırakılmıştır. Thor Stormbreaker'ın dövülmesi için ölümü göze alır. Bir nötron yıldızının tüm yakıcı gücünü bedeninde tutmak zorunda kalır. Derisi kavrulurken, kemikleri kırılırken Thor pes etmez. Bu sahne Thor'un liyakatinin fiziksel dayanıklılığıyla birleştiği andır. Silahın sapı eksik olduğunda ergen Groot kolunu feda ederek Stormbreaker'ı tamamlar. Artık Thor Bifrost'u bizzat kontrol edebilen evrendeki en güçlü silaha sahiptir. Wakanda'da Avengers ve Wakanda ordusu Thanos'un binlerce yaratığı karşısında yenilmek üzeredir. Ancak bir anda Gökkuşağı Köprüsü ortaya çıkar ve o efsanevi Avengers teması çalmaya başlar. Stormbreaker havada dönerek binlerce düşmanı tek seferde yok ederken Thor gökten bir yıldırım gibi iner. Bana Thanos'u getirin diye haykırdığı an MCU'nun en ikonik kahramanlık anıdır. Thor o an sadece bir savaşçı değil, doğanın durdurulamaz bir gücüdür. Wakanda sahasında koşan Steve Rogers ve diğerleri gerçek bir tanrının öfkesine şahitlik ederler. Savaşın sonunda Thanos tüm sonsuzluk taşlarını toplamış halde Wakanda'ya gelir. Avengers tek tek devrilirken Thor gökyüzünden bir şimşek gibi süzülür ve Stormbreaker'ı Thanos'un göğsüne saplar. Thor Thanos'un yanına gidip silahı daha da derine iterken kulağına fısıldar. Sana bunun için öleceğini söylemiştim. Ancak Thor'un intikam hırsı mantığının önüne geçmiştir. Thanos'u yavaşça acı içinde öldürmek istemiş, işi bitirmemiştir. Thanos acı içinde gülümser ve o yıkıcı cümleyi söyler. Sen benim kafamı nişan almalıydın. Thanos parmağını şıklatır. Evrenin yarısı toz olup dağılırken Thor elinde kanlı silahıyla başarısızlığın ve kibrinin yarattığı sessizliğin ortasında kalır. Her şeyi olan bir prensten hiçbir şeyi kalmayan bir yenilmişe dönmüştür. 5 yıl sonrasını atladığımızda karşımızda o bildiğimiz heybetli tanrıyı bulamayız. Norveç'in kıyılarında kurulan yeni Asgard Thor'un kaçış alanıdır. Thor dış dünyadan kopmuş, kendini biraya, pizzaya ve video oyunlarına vermiştir. Çünkü ayık kaldığı her an Thanos'un göğsüne vurduğu o anı ve sonrasındaki yıkımı hatırlamaktadır. Halkı dışarıda balıkçılık yaparken o karanlık bir kulübede kendi suçluluk duygusunda boğulmaktadır. Hulk ve Rocket onu ikna etmeye geldiğinde Thanos adını duyduğu andaki panik atağı Thor'un ne kadar kırılmış olduğunun kanıtıdır. Ancak bunca yaşadığı zorluğa rağmen Thor dünyayı kurtarmayı denemek için bir kez daha ayağa kalkar ve yenilmezler tekrar toplanır. Thor zaman soygunu için 2013 yılındaki Asgard'a annesinin öldüğü güne döner. Bu sahne Thor'un iyileşme sürecinin başlangıcıdır. Annesi onun gelecekte ne kadar çok şey kaybettiğini bir bakışta anlar. Thor ağlayarak başarısız olduğunu anlatırken Frigga ona şu unutulmaz dersi verir. Herkes olması gereken kişi olmakta başarısız olur Thor. Bir kahramanın ölçüsü olduğu kişi olmakta ne kadar başarılı olduğudur.
Thor geçmişten ayrılmadan önce elini uzatır ve bekler. O sessizlik anında kalbi duracak gibidir. Acaba bunca hatadan sonra çekiç hala bana gelecek mi? Mjolnir uçarak eline konduğunda attığı o çığlık sadece gücünü geri kazandığının değil, özündeki iyiliğin hala orada olduğunun kanıtıdır. Kendi zamanına geri döndüğünde 2014 yılından gelen Thanos karargahı yerle bir eder. Thor, Iron Man ve Kaptan Amerika ile birlikte Thanos'un karşısına dikilir. Artık o depresif adam gitmiş, örülmüş sakalları, iki elindeki iki efsanevi silahı ile tam bir Viking savaşçısı gelmiştir. Kaptan Amerika Mjolnir'i kaldırıp Thanos'a vurduğunda Thor'un yüzündeki o gururlu gülümseme ve biliyordum demesi onun kibrini tamamen yendiğinin göstergesidir. Başka birinin kendi silahını kaldırması onu kıskandırmaz, aksine onurlandırır. Thanos ile olan savaşlarından sonra Tony Stark sonsuzluk taşlarını alıp parmak şıklatır ve herkesi kurtarır. Thor bu anda yine yıkılır çünkü bir dostunu daha kaybetmiştir. İşte tüm bunlardan sonra Thor binlerce yıllık kaderini değiştirir. Krallığın ona göre olmadığını, liyaketinin yönetmek değil korumak olduğunu anlar. Tacı Valkyrie'ye devreder. Kral olmam gereken kişi değil, olduğum kişi olma zamanım geldi diyerek galaksinin koruyucuları ile birlikte gitmeye karar verir. Thor galaksinin koruyucularının gemisine binerken artık bir ünvanı, bir evi veya bir halkı yoktur ama ilk kez huzuru vardır. Thor Quill ve ekibiyle takılırken kendini bulmaya çalışır. Meditasyon yapar, vücudunu forma sokar ama kalbi hala boştur. Ta ki iki şey hayatına girene kadar. Tanrı katili Gorr ve kanserle savaşan Jane Foster. Jane'in Mjolnir'i kuşanıp Mighty Thor olarak geri dönmesi Thor için hem bir şok hem de eski bir aşkın yeniden alevlenmesidir. Ancak Jane'in çekici her kullandığında ölüme yaklaştığını öğrenmek Thor'u yeni bir kayıp korkusuyla yüzleştirir. Bu sefer Thor bencilce davranmaz. Jane'in son anlarında yanında olur ve onun bir kahraman gibi huzur içinde gitmesine izin verir. Gorr tüm tanrıları yok etmek için Eternity'ye ulaştığında Thor onu kaba kuvvetle değil, sevgiyle durdurur. Gorr'a nefret yerine sevgiyi seçmesini söyler. Gorr ölmeden önce ölen kızının geri getirilmesini diler. Thor Jane'i kaybetmiş, ailesi yok olmuş bir adam olarak Gorr'un kızı Love'ı evlat edinir. Thor'un tüm o ihtişamlı savaşçı kimliğini bir kenara bırakıp en insani yanını kucakladığı andır. Bir zamanlar evrenin kaderini belirleyen o devasa eller şimdi mutfakta küçük bir kız çocuğu için kahvaltı hazırlıyor. Thor Love'ın ayakkabılarını bağlarken, onunla şakalaşırken ve ona dünyayı anlatırken aslında kendi yaralarını sarıyor. Artık yaşamak için intikam gibi karanlık bir sebebe ihtiyacı yok. Artık onun bir sebebi var. Her sabah uyanması gereken, onu baba olarak gören, ona muhtaç olan küçük bir can. Thor'u daha önce birçok kez öfkeli gördünüz. Thanos halkını katlettiğinde canavara dönüştüğünü gördünüz. Ama onu henüz bir baba olarak savaşırken görmediniz. Avengers Doomsday'de Doktor Doom karşısına çıktığında Thor sadece evreni kurtarmak için orada olmayacak. O kızına yaşayabileceği bir dünya bırakmak için savaşacak. Bir tanrıyı öldürebilirsiniz, bir kralı tahtından indirebilirsiniz ama evladını koruyan bir babayı asla durduramazsınız. Thor Odinson geri dönüyor. Arkasında 1000 yıllık bir acı, elinde gök gürültüsü ve kalbinde aşk ile. Thor'un hikayesi bize şunu öğretti. Ne kadar düşerseniz düşün, ne kadar çok şey kaybederseniz kaybedin, sevmek için hala bir sebebiniz varsa hala layıksınız demektir. Gök gürültüsü artık sadece fırtınanın habercisi değil, bir çocuğun güvenli uykusunun koruyucusu. Bu devasa destanı benimle birlikte sonuna kadar takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Eğer Thor'un bu dönüşümü sizin de kalbinize dokunduysa videoyu beğenmeyi ve bu yolculukta bana eşlik etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki Avengers Doomsday ve Çoklu Evren'in diğer efsanelerinde de yine beraber olalım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.